Kova burcu finansal hayatta devrimci ve geleceğe odaklı bir ruha sahiptir. Risk almaktan korkmaz ama bu risk benim için değil, gelecek için olmalıdır. Astrolojik olarak bu özellik Uranüs'ün keşfediciliğinden ve Satürn'ün stratejik soğukkanlılığından gelir. Topluluklar yaratmak, teknolojiyle dünyayı değiştirmek, insanlığın ortak sorunlarına çözüm üretmek Kova'nın en büyük zenginlik anahtarıdır. Örneğin, haritanızda 11. ev, kazançlar, gruplar, hedefler evi, Kova burcunda veya Uranüs tarafından yönetiliyorsa, arkadaş çevresi, network ve topluluk projeleri üzerinden servet biriktirebilirsiniz. Kova enerjisi özellikle yapay zeka, blockchain, yenilenebilir enerji, uzay teknolojileri, sosyal medya platformları ve NFT dijital varlık ekosistemi gibi geleceğin sektörlerinde doğal avantaj sağlar. Ünlü yatırımcı örnekleri. Elon Musk, Güneş Kova'ya yakın, güçlü Uranüs etkisi PayPal'ı satıp uzay, SpaceX ve elektrikli araba, Tesla, devrimine yönelerek milyarlarca dolarlık servet yarattı. Kova'nın imkansızı mümkün kılma enerjisini en saf haliyle gösteriyor. Oprah Winfrey, Güneş Kova Medya İmparatorluğunu insanlığın dönüşümü vizyonuyla kurdu. 11. Ev Kova etkisiyle topluma ilham veren içerikler üzerinden servetini katladı. Jeff Bezos, haritasında güçlü Kova Uranüs vurgusu Amazon'u herkesin her şeyi bulabileceği vizyonuyla kurdu. Kova'nın kolektif alışveriş ve lojistik devrimini temsil ediyor. Ancak burada dikkat edilmesi gereken nokta duygusal bağ kurmaktır. Kova çoğu zaman parayı soğuk ve teorik bir kavram gibi görür. Bu da uzun vadeli ilişkiler, ortaklıklar, evlilik yoluyla servet veya müşteri sadakati konusunda eksiklik yaratabilir. Satürn'ün Kova'daki uzun süreli transiti, 2023